Haydi arkadaşlar, eller havaya, görmeyeyim elleri aşağıda. Haydi arkadaşlar, haydi. Olmasın sabahlar, haydi arkadaşlar. Oo, bakıyorum Vin Diesel beyler de buradaymış. Abim onuncu filmde uzaya gidecekmişsiniz diyorlar, geri dönmeyin. <laughs> Ha ha ha, haydi bakayım. Eskiden efsane, şimdi patates olan serinin mükemmel oyuncuları. Darth Vader Usta, Darth Maul Usta ve patates Kylo Ren. Oturmak yok sabahlara kadar, oturmak yok. Gazanfer pavyonları, illetin ortalığı, deprem olsun sekiz nokta üç. sekiz nokta üç deprem, deprem, deprem. Haydi bakayım. Trump Bey, Trump Bey, neler yapıyorsunuz öyle? Amerika'da seçimleriniz mi battı? Sizin için de yakıyoruz, haydi bakayım. Gazanfer pavyonlarının veda iftarları Sünger Bob ve Squidward yardırmaya devam ediyor. Aslanlarım benim be. Mardatone ve Donkey Kong güzel bir ikili oluşturmuş, ortamı yakmaya devam ediyor onlar da. Haydi bakayım. Gazanfer pavyonları, Gazanfer pavyonları. Pavyonun bir numaralı adresi. Pavyonumun içinde oluyor kentsel dönüşümler. Haydi arkadaşlar, haydi biraz daha şenlendirelim, haydi.